Arkadaşlar hepinize merhabalar, ben Lostanga. Efsane bir içerikle tekrardan sizlerleyiz. Bugün Nidalee oynayacağız. Kara Hasat ürünüyle oynayacağız. Yeni geldi ürün biliyorsunuz. Tanıtımını yapmıştım. Şuradan abi bir dakika, yanlış ürüne girmeyelim. Şöyle bir şey deneyeceğiz ya. Yanlış ürüne girdik aslında. Onu ayarlayamadık. Neyse. Şimdi arkadaşlar karşımıza Pantheon var. Nidalee yani bayağı güzel bence. Biraz bir el böyle antrenman moduna vesaire oynadım. Bayağı mobil bir şampiyon. Mobilitesi yüksek. Şiddetle oynamanızı şu anda tavsiye ediyorum. Kalırsa sürekli oynayın. Eğer ki böyle eliniz alışırsa bayağı bayağı kolay winler sağlayabilirsiniz. Nidalee zaten Q'su menzili bayağı uzun. Q'sunu vesaire tutturduğunuz zaman ekstradan panter formuna dönüp menzil olarak atlayışınız da çok yüksek oluyor. Ekstradan hasarınız da çok fazla oluyor. Bunu eğer ki yaparsanız, zaten güzel bir şekilde yaparsanız çok rahat bir şekilde rakibi darlar, çok sıkıntıya uğratabilirsiniz. Bilginiz olsun. İki formda da skill kullanabiliyorsunuz. Jayce'e benziyor biraz. Bilmeyen arkadaşlarınız için söyleyeyim. Karşımızda Ambessa, Pantheon, Yasuo, Samira ve Rakan var. Şöyle bir totemimize Blue'dan başlayacağım. Bota bir gank düşünüyorum. Abi şöyle ufaktan koyduk kırmızı totemimizi. Normal oyunda deniyorum. Sebebi ise dereceli maçta ya banlanılıyor ya da alıyorlar. Bayağı uzun sürüyor. Bir de bakın arkadaşlar, şu şekilde mesela Q'yu atarken kamera direkt sizi yukarı doğru çekiyor. Yani o da çok güzel bir detay yapmışlar Riot ekibi. Ormanı bu şekilde Q'yu tutturduğunuz zaman direkt şey formuna dönün arkadaşlar. Q'yu tutturduğunuz zaman da ekstradan mesela şeyiniz, ultiniz cooldown'u düşüyor, sıfırlanıyor. E'niz size can veriyor. Ulan yanlış yere atladık. Yani E dedim, hani Q, E muhabbet diyorum arkadaşlar. Yanlış anlamayın, bilgisayardan alışkanlık. Birinci skill, ikinci skill, üçüncü skill mesela. Üçüncü skill size can veriyor. Oy. Leş gibi Q tutturdum ama ben şuraya bir uğrarım abi.
Kaçamam ki sen benden. Oğlum heh. Şöyle körden tutturur muyuz dedik, tutturamadık. Daha ben red side'ımı dönmedim, red'imiz oldu kuzen. Ama W'nun mesela dibime doğru atamadım ya. İlla ileri atman gerekiyor.
Elinden av kaçmaz.
Tamam abi, öyle olsun. Bak adamın üzerinde bir şey belli yok. Karasat rünü. Karasat rünü de biriktirmemiz lazım. Rıza baba, adamlar bize tuzak kurdu. Onu savuşturamadık yani. Şimdi şöyle orman clear'imizi atalım. Biraz daha şampiyondan bahsedeyim arkadaşlar. Şu şekilde şampiyonda ekstradan yere kapan koyabiliyorsunuz. Caitlyn'e benziyor biraz. Ne oluyor orada? Şöyle güzelsin. Bu kill de bana kalsın. Güzel. Evet. Yine bir kızımızdan baskın yedik. Bu odayı çok seviyor ya. Kapı açık kalmış yine. Herkese. Aşkım kızı alır mısın Defne'yi? Orman clear'imize devam edelim. Şurada bir canavar gördüm. Abi bu adamlara baksana. Baya baya sıkıntı ya.
Böyle gene Q'muzu tutturduk abi. Güzel. Abi fena fena. Oy ne yaptın Pantheon? Hadi be, tutturamadım ona. Oy ne diyorsun? Bize kamikaze yaptı bu maç civa yatağı. Okey abi. 6 kara hasat yükü biriktirdik. Bu oyun uzadıkça biz kara hasatla tek atacağız. Bilginiz olsun. Ama civa yatağı buraya şart. Bu arada panter formuna döndüğünüz zaman %20, yani %20 hem zırh hem de büyü direnci kazanıyorsunuz. Onu da size söyleyeyim. Yani bunun sebebi içeri gir çık yapmanızdan kaynaklı. Nidalee ile içeri girip çıkıyorsunuz ya. Ondan dolayı çabuk ölmeyin yani. Bu E'yi rakibe de kendi takım arkadaşınıza atabiliyorsunuz ha.
Her zaman annemin
Tamam. Abi şöyle bir tane uzaklardan Q. Lan o Q'yu yesem var ya. O da bize mızrak atıyor. O da bize mızrak atıyor. Bak rakibi kendi takım arkadaşınıza atabiliyorsunuz. Şöyle dönelim. Abi vadiyi aldıktan sonra biraz daha snowball'u açmamız lazım. Elimize almamız lazım ki sıkıntı yaratalım adamı. Oy çok kötü bir vadi açtık lan. Pantheon'u görmedi. Pantheon'u hesaplamadık ama sıkıntı yok abi. Bunlar bizi sinirlendirdi gibi ha.
Menzili çok güzel artmıyor mu ya? O Q'yu yani her zaman Q tutturabilirsek ki zor biraz ama. Güzel. Kill'i de biz aldık. Baksana duvarlardan bayağı atlıyorsunuz ya. Çok güzel. Yani mobil olarak şampiyon gerçekten çok yüksek. Ama Q'ya biraz alışmamız lazım tabii. Yani bunu şampiyon çok güçlü. Şampiyona bir tık alışmak gerekiyor. Evet, Tristana bize lane'i saldı. <laughs> Ne yapıyorsun kanka sen ya? Alır mıyız dedik, alamayız. Çünkü item çıkmadı. Daha yeni 2 item olduk. <laughs> Ay ay ay. Şuradan bir tane de cıva yapıştıralım. <clears throat> 9 kara hasat günü. Dakika 10. Dakika başına bir kara hasat yükü almışız. İyi mi kötü mü? Bunu zamanla göreceğiz. Yani ben Q'nun menzilini bu arada biraz daha çok hesaplayamadım. Bunu da oynaya oynaya alıştıracağız da aşağıda fırtınalar kopuyor. Biz burada blue alıyoruz. Şimdi şu Pantheon'un abi ormanına bakmamız lazım.
Mızraklarımı kaçak
Ne oluyor orada?
Dinle.
Dur abi şöyle. Şu an böyle tek atmak istiyorum. O bir tutarsa var ya. Şu an Q deniyorum da Q'yu tutturamıyoruz. Benim oğlum sakattır. Güzel. Oy. Arkada bir suikastçı endamı gibi adamları ayıkladım ya. Ana ulan. Pantheon da bizi aynı o şekilde <laughs> ayıkladı. Şu an dakika başına karasat ürünü biriktiriyoruz. Oyun uzadıkça bayağı sıkıntı yaratabiliriz adamlara. Ha.
Elinden al kaçmaz.
Kanka oraya geleceğim de şu yukarıdaki farmlar. Sal oraya ya. Okyanus ruhu olduğu için sal. Şimdi belki bana kızarsınız ama. Şu an tamamen amacım biraz gold kasıp ama şuradan baronu ayıklarız. Abi nasıl tutmuyor ya? Ucunda resmen ya. Adamlar geliyor buraya ama. Oğlum bunlar dümdüz gidiyor, hiç sağ sol yapmıyor ya.
Şöyle. Kendimize Q basalım. Güzel. Oğlum. Rabadon'umuz da bitti abi. Bir kraliçenin tacı yaptık mı okey gibi ha. Biz oraya bayağı eksik fightladık ya.
Elinden al kaç.
Tamam. Abi o adam benim ormanımı çalmışlar. Yalnız şampiyona alışkın değilim diye yanlış kombolar yapıyorum şu anda.
Sürümü korumak.
Oy, headshot baba. <laughs>
Diyelim eskiden iki ayak garip
Adamın blue'sunu ayıkladık.
adımlarım hafif.
Güzel. Uç. Babayla çok yarışırlar diyorlar ha.
Orman asla uyumaz.
Şöyle bakayım. Tek başına baronu alabiliyor mu? Aa. Yani.
Burası şu an sıkıntı gibi. Benim base almam lazım da bizimkiler zorluyor gibi mi? Ya abi dönüşemedim o forma ya. Dakika 17. Hep bir dakika gerideyiz bu arada Kara Satürn'den ya. Abiler, abiler. Ama şampiyona alışmak gerekiyor. Şampiyonun birçok özellikleri mevcut. Ama şampiyon dediğim gibi alışkanlık isteyen bir çar. O yüzden alışkanlığımız olması lazım.
Sadece ihtiyacım olan.
Şu kara hasat ürünü daha fazla biriktirebilirdim. Biriktiremedik aga. Abi ne yapıyorsun sen orada? Şöyle cam basalım abi. Oy kadim de çıktı. Pantheon bizi ayıklamaya çalışıyor ya. Orada bak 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 hareketlere bak. Şöyle ya şu tipe bak ya. Ya lan ulan Tristan'a report abi.
Ölüleri inleyerek
Ne yapıyor bu Yasuo ya?
her zaman annenin yavrusu olur.
Oha uy. Sanki tek atacağız gibi ha. Dur. Q'nun hasarı çok word vuruyor ya. Yanlış değilsem bak. Q çok iyi vuruyor mesela. Şey kedi formundaki Q da aynı şekilde, ondan bahsediyorum arkadaşlar.
Mızraklarımı kaçak al.
Bu manyak ya. Manyak bu ya. Vallahi manyak. <laughs> Adam oyun boyu bana hırslanmış, uyuz olmuş. <clears throat> Nidalee güzel genel olarak ya. Çok kötü değil şampiyon. Bayağı mobilitesi yüksek. Yani kolay bir şampiyon değil. Baktığımız zaman. 30K hasar ilk oynayışımıza göre. <clears throat> Gayet güzel. Ürünleri şu şekilde göstereyim. Tekrardan. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.